Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Abdülkadir. Bugün sizlere Instagram sayfalarınızı tanıtabileceğiniz bir animasyonu mobilden nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Şimdi hemen KineMaster'a geçelim. Evet arkadaşlar, KineMaster'ımızı açtığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Eğer ki telefonunuzda KineMaster yüklü değilse açıklama kısmında verdiğim linklerden premium sürümünü indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi açıklama kısmında bir link daha verdim sizlere. Bu linkte benim sizlere hazırladığım bir dosya var. Burada Instagram animasyonumuz var. Şöyle ben de hemen galerimden buraya ekliyorum. Buraya ekledikten sonra şu şekilde bir animasyonumuz var. Hemen izliyoruz. Bunu buraya ekledikten sonra hemen geliyorum ve üstüne tıklıyorum. Katman olarak çoğalt seçeneğine tıkladıktan sonra yanda bir panel açılıyor. Buradaki şu işareti diyoruz ve ayrılmış ekran bölümü karşımıza çıkıyor. Buradan okun yanında bulunan tam ekran simgesine tıklıyoruz ve aynı boyutlara getirmiş olduk. Şimdi yapmamız gereken işlem, bu eklediğimiz katmanın üzerine tıklıyoruz ve renk doygunluğu anahtarı bölümüne geldik. Burada etkinleştire tıkladığımızda bizim yeşil rengimizi yok ediyor ama biz yeşil rengi yok etmek istemiyoruz. Buradan anahtar rengi tıklıyorum ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi üç adet bölüm var. Bu yuvarlak bölüme geliyoruz, yani renk çemberine ve mora getiriyoruz şu şekilde. Herhangi bir mor ton olabilir ama mor ve mavi arasındaki tonlar olursa iyi olur. Buradan işaretine tıkladıktan sonra alttan maskeyi göster diyerek hangi bölümleri yok ettiğimizi rahatça görebiliyoruz ve ben şuradan biraz daha artırıyorum. Şu şekilde bir yetmiş ikiye yirmi sekiz bir boyutta gayet uygun oluyor arkadaşlar. Daha sonra katman bölümüne diyorum, metin diyorum ve şu şekilde ben kendi Instagram adresimi buraya ekliyorum. Siz de hala takip etmiyorsanız açıklama kısmındaki linklerden Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Şu şekilde büyüttüm arkadaşlar. Daha sonra burada bizim yazı tiplerimiz var. Yazımıza tıkladığımızda yanına çıkan panelde A A diye bir bölüm var. Buraya diyorum ve burada her KineMaster'da bulunan yazı tipi olan Roboto Black'i seçiyorum. Benim verdiğim KineMaster'da şu şekilde Latince diye bir bölüm var. Burada daha değişik yazı tipleri bulabilirsiniz arkadaşlar ama ben her e, KineMaster'da bulunan Roboto Black'i seçeceğim burada ve buraya ekledim. Daha sonra bunu projenin sonuna kadar uzatıyorum. Ama şu anda gördüğünüz gibi hiç hoş bir animasyon olmadı. Bunu nasıl gidereceğiz? Yazımız üstte kaldı daima. Yazımızın üstüne tıkladık. Burada üç nokta bölüm var. Buraya tıkladığınızda bizim konumunu ayarlamamızı sağlıyor. Hangi katmanda ol- olacağımızı buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan ben en arkaya gönder diyorum ve şimdi baştan izliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel oldu. Peki bunu nasıl zenginleştirebilirsiniz? Yazımızın üzerine tıkladığımızda aşağı doğru kaydırıyoruz ve burada gölge seçeneği var. Buna tıklayıp bunu aktifleştiriyoruz. Şu şekilde aralık falan bunları ayarlayarak bu yazımızı zenginleştirebiliriz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde daha güzel bir etki verebiliriz. Mesela şuradan stroke verebiliriz belki biraz. Çok az bir seviyede. Ve böyle bu şekilde daha güzel bir animasyon oluşturabilirsiniz. Peki bunu biz nasıl dışarı aktaracağız? Üstte bir buton var. Şu butona diyoruz ve burada bizim dışarı aktar ve paylaş bölümümüz açılıyor. Buradan benim tavsiye ettiğim bin seksen p altmış F P S render almanız ve arkadaşlar burada bir adet bit hızı bölümü görüyor. Eğer ki low'a kadar getirirseniz bunu, videonuzun boyutu düşük olacaktır megabyte olarak ama kalitesi düşük olacaktır. Buradan high'a getiriyorsunuz ve export'a tıkladığınızda hem videonuzun kalitesi büyük oluyor hem de e, videonuz daha e, eklenebilir. Yani montaj programlarında eklediğinizde herhangi bir piksel kaybı kolay kolay yaşamazsınız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu bitirmeden önce söylemek istediğim bazı şeyler var. Geçen videoda abone olmayanlar yüzde doksan sekiz dedikten sonra yüzde altılık bir kısım daha kanalımıza abone olmuş. Bunun için herkese teşekkür ediyorum. Şu anda kanalımızın yüzde doksan ikilik bir kısmı hala kanala abone değil. Yani kanalımızı izliyor, beğeniyor ama hala kanala abone değil. Hemen aşağıdan iki saniyenizi ayırarak kanala abone olmayı ve yanındaki bildirim butonunu tümü yaparak da video yayınladığımda anında haberdar olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.